Aydos Mesire Alanı, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi orman böyle.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
iki yüz metre sonra sağa dön.
Patika yol.
Sorma. Eşkmek bire aydır sorma.
Az şöyle çukur var burada.
Öldük bir oraya bir oraya.
Hani arabalar şu, şu yoldan nasıl geçecek?
Göle gider bu yol.
Şu iki yoldan.
Geçemiyor.
Ne yaptılar?
Oraya çıkılmaz. Çıkarlarsa yürüyerek çıkarlar.
Yakup merhaba de Yakup.
Merhaba.
Ama bu sefer gerçekten
Birinci vitese takayım ya. Burada çok çukur var.
düzgün sürer misin? Su dökülecek arkada.
Aa, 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 aa.
<laughs> Yol öyledir, yol öyledir. <laughs>
Yine geliyor.
Çok çukurlu bir yerden geçtik.
Tamam.
Oh. Allahu Ekber. O zaman yavaş gitmek lazım.
Kusarsam kızamazsınız.
Ay çukur fi veren.
Altına.
Sen de şu tarafa gel, şu tarafa ya da o tarafa ayarla, çukurdan ne geçiyor yiyorsun?
Yürüyerek gidelim, arabayı burada bırak.
Sen in dümdüz gelirsin.
Çalmazlar.
Yokuş aşağı.
Kilitlere.
Bak o tarafa git.
Çalarlar.
Ha.
Neyse.
İşte.
Çekmene gerek yok.
Kötü çukurlar var, kötü.
Çekince yavaş yavaş gitmiyor.
Aa.
متقرصات لدى منا طفلي هاي خلف.
Ne?
Ne kadar kaldı?
Burada yola düşen ağaç tuzak kurmuşlar bize.
Da diyor ki, ağaç diyor ki şuradan gidin.
Geçiş parası istiyorlar burada.
Şuradan gidin diyor ağaç. Şuradan diyor ağaç.
Burada ördek yok mu?
Baba. Ağaç diyor ki şuradan gidin. Niye ağacı dinlemiyor? Ağaç diyor ki şuradan gidin.
Yokuştan çıksak daha hayırlıydı.
Lala normal o, otobüs yolundan gelseydik dördüncü kapıya daha iyi.
Ya.
Anne gül nerede ya?
Bunlar yazmışlar. Ne olmuş ki orada?
Renk. Öyle yapayım mı? Şuna bakayım mı ya? Baba şuna bakayım mı ya?
Yok yok.
Şuradaki bir kenara bırakalım görürüz.
Bunları var ya. Bak adam ne güzel şurada
Mecbure
Adamlar
oturmuş ya.
kokuyor.
mangalını yapmış.
Göle gider. Bu göl nerededir arkadaş?
Çıkmak sokağa. Gel şurada.
Önüne bak, önüne, arkana bakma.
Gel şurada.
Az önce bu araba karşıda.
Göle gider.
Göle gider.
Göle gitmenin anlamı var mı ya?
Yok valla.
Ha?
Yok.
Ya tamam.
En
Böyle evet
Arkada da var.
Mangal kokusu pişmek üzere et.
arkadaşlar mangalımız bakta pişmiş.
Komşu bir parça et ver ya.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Adamları ne çekiyorsun?
Adamlar ne güzel arabadan inmiş.
Elini tutanlar şey oldu.
Tıngır tıngır yapmadan gidiyorlar.
Çok sıkı araba valla.
Ses geldi. Çok var.
Göl buradadır herhalde.
Bunlar sporcu, en azından gidiyorlar.
Evet arkadaşlar göl bilmiyoruz.
Çıkarlar o ışıkları var ya, çıkamaz. Araba arkaya düştü.
Göl nerede?
Baba daha çok inmesek.
Daha çok mu?
İnsanları görünce daha çok gaza geliyor aşağı inmek.
Oha düşmüyor.
Bak hiç titremediler. Çok güzel bak. Yine çok kötü kokuyor. Evet ama bir şey.
Karnım ağrıdı ya. Karnım ağrıdı. Karnım, karnım, karnım ağrıdı.
Niye niye açlıktan mı ağrıdı?
Karnım ağrıdı.
Ben bu karnım
Atlere mi
Çok aşağı kadar yürürüz. Ama eşyaları taşıyamayız.
Göl nerede aş?
şu aşağıda gördüm biraz.
Nereden biliyorsun?
Görmüş. Allah Allah, niye mi?
Tamam işte şuraya indik mi zaten oradayız.
Şuraya kadar bence daha çok inemeyiz.
Anasını yüz lira almayı biliyorlar. Bu yolu niye düzeltmiyorlar?
Abla.
Eve gidemeyeceğiz. Burada kaldık.
Eve gidemeyiz.
İlerlemeyi çok seviyorum. İlk sefer yapsın.
Evet arkadaşlar göl önümüzde.
Eşyaları çık altına sefer yapsın.
Evet arkadaşlar.
Arkamızdan mangal yap. Canım mangal çekiyor.
Burada da mangal var.
Mangal yapacağız mı? Canım mangal çekiyor. Mangal.
Ateş burada yanıyor.
Şarkıda şarkı mangal.
Diyorlar bak. Ok var orada.
Ya ben çok sıkıldım.
Hedef var orada.
Şuraya kadar inmiş ve çekiyor da.
Oo, adama bak ya.
Yarışalım mı yakışıklı? Yarışalım mı? Vazgeçtim ben.
Kendini
Göle gider yazmamışlar baba.
Halluk davur aleyne.
Hallo hallo.
Baba ama ayıp etti.
Hallo العدشي.
Gabri alim mitali beş.
Anne baba ama ayıp etti.
Ayıp ettin.
Yarışalım mı de?
O bak bak otobüs de varmış ya.
Gördüğünüz gibi burada nöbet tutanlar da var.
Anne bak dördüncü çıkışa kadar gel.
Göl nerede göl?
Köpek merhaba.
Göl yok.
Köpek göl nerede?
Yukarıda göle gider yazıyordu. Ben gitmez derim çünkü bu kadar üşenmiş çok iyi gibi gelmiyor.
Köpek göl nerede?
Daha kötü.
Nene.
Oh baba burası insan
Göl şu taraftadır ya. Daha önce gelmiştik ya.
Ne zaman geldin?
Ne zaman daha önce gelmiştin?
Burada geldik ya.
Anne.
Burası Aydos Orman. Gördüğünüz gibi şunlara binmek dört yüz T L'ymiş. Pedalla çalışıyor. Aydos Ormanı'na araçla giriş yüz T L. Biraz geri gelebilir. Şurada iki tane yeşilbaş ördek var. Orada da iki tane var. Dört tane yeşilbaş ördek.
Aa, baba bizim oraya gidelim.
Hı. Tamam gideriz. Şu ördekleri çekiyorum.